Ne muskatmış arkadaş. Yeni yeni kendime geliyorum ya. <laughs> Bir ara gülmekten aklımı kaybedeceğim zannettim.
Ama annemin deneysel işleri işte. Nereden bilsin kadın insanları o hale getireceğini.
Boşuna dememişler bebe cevizi diye. Yani düşün, yeni diş çıkaran bir çocuğun acısını alıyor. <laughs> Bütün gece resmen yeni diş çıkarmış gibi olduk hepimiz.
Evet anneciğim, olayın ciddiyetini
Ya Gülay, biz de mi ablamla gitseydik ya?
Efendim anneciğim.
Şimdi onlarla gidersek yanlış anlarlar. Kaç gecedir gidiyoruz. Onlar da zaten eve yatmaya gittiler, bir şey olmaz.
O da doğru.
Kişiyi tanıyorum. Ve şikayetini geri alsın diye her şeyi yapıyorum.
Yalnız gördün değil mi? Nasıl pişkindi. Sanki böyle hiçbir şey yaşanmamış. Hiçbir şey olmamış. Ben boşuna demiyorum ciddiye almaya değmez bunları diye.
Kimleri?
İşte bunları. İnadına yapıyor ama inadına. Ben biliyorum. Aklı sıra oyun oynuyorum, danalar gibi eğleniyorum, seni iplemiyorum mesajları verecek böyle eğlenerek bana.
Ya da sadece oyun oynuyor. Kızım tutarsız mısın sen? Hem çocuğu istemem beni bozar diyorsun. Sonra da çocuk istediğini yapınca niye benimle ilgilenmiyor diye kızıyorsun.
Kadın erkek ilişkilerine hiç aklın ermiyor değil mi Miray?
Gerçekten yaptıkları şey için çok pişmanlar.
Nerede? Bombası nerede? Abi şuna bak, iki kere bas. Öleceğim şimdi ya.
Yok, ben dayanamayacağım Tarık.
Bırak elleme. 40 yılda bir geliyor çocuk zaten. Bırak da rahat etsin.
Ama o misafircilik oynayacak diye biz burada uyuyamıyoruz. Farkında mısın?
Ya birazdan kapatır aşkım. Hadi yat sen yat, yat.
Oğlum şu sağdakini patlat kafasını ya. Bombalı abi, bombalı.
Ben gidiyorum. Ben şimdi gidiyorum, onun ağzının payını vereceğim.
Aşkım.
Bana bak Can.
Aşkım bekle de beraber konuşalım, tamam.
Bomba.
İnsanı bir uyutmadın Can. Sabah işe geç kalırsam eğer patronuma hesabını sen verirsin. Fatih.
İyi geceler Yonca abla.
Bak görüyor musun? Kendisinin evimize yayıldığı yetmiyormuş gibi bir de bize sormadan misafir davet etmiş. Üstüne alınma Fatih'ciğim.
Aşkım tamam. Sakin ol. Çocuğa kendi evinde gibi rahat et diyen biziz. Tabii çağıracak arkadaşını.
Oğlum şu sağdakini patlat kafasını ya.
Oo, ne oynuyorsunuz böyle?
Hadi şunun sesini biraz kısın da apartmandaki insanlar rahatsız olmasın.
Abi çok fena bir takıma denk geldik, canımıza okuyorlar. Oğlum solda solda vursana şuna.
Hay Allah. Hadi bu işsiz güçsüz adam. Sana ne demeli Fatih? Ha? Güya koskoca şirketin yöneticisi olacaksın sen.
Abla o boşları aldım bari, onların bir dolarını getirsene.
Yonca abla sana zahmet gelirken şu cipslerden de getirsene ya.
Bak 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 bak.
Stresten midemiz kazındı.
Şu köşedekini vur.
Uşağınız vardı sizin burada. Sabır ya Rabbim, sabır ya.
Vur vur vur. Şu köşedekini vur, köşedekini vur. Bak oradan bakıyor, vursana.
Abi el ver, boş oturma.
Nereye basacağım?
Abi şununla vuruyorsun, bu hareket yeterli yani.
Tamam. Aa şey baç gibi yani, aynen. Tamam.
İşsiz gelip işliği işinden eder. Bir de benim kocamı bu işe ortak eder. Hale bak. Tarık, ne yapıyorsun aşkım?
Oynuyorum sevgilim.
Ya abla benimkini kocan içti.
Tarık, hadi şunun sesini kıstır, gidip yatalım. Yoksa ben bu kardeşimi boğup burada kardeş katili olacağım ha.
Aşkım, 5 dakika daha sen git yat, geleceğim ben.
Geliyor, geliyor.
Hadi be! Ya o nedir ya? Bizim silahlar niye bu kadar ufak? Ha baksana.
Oyununuzun sesi yetmedi, bir de o boru sesinizle deneyin apartmandakileri ayağa kaldırmayı. Hadi deneyin, bir de onu deneyin. Vallahi bak çok sinirlenmeye başladım Tarık, benim elim ayağım titriyor. Yatalım.
Aşkım, tamam. Bak çocuklar oynayamıyorlar. Ben onlara biraz yardım edeyim, geleceğim. Hadi.
Hayır. Hiçbir yere gitmiyorum. Seni almadan şuradan şuraya gitmiyorum. Çünkü ben malımı çok iyi biliyorum. Sabaha kadar kalkmazsın sen bunun başından. Bunun bir çözümü yok mu? Mesela kulaklıkla oynasanız. Bu nidalarınızı, tepkilerinizle altyazı falan geçsek. Ha? Kapıya dayanacaklar az sonra diyorum, kapıya. Buyurun Tarık Bey. Ellerinizden öperler.
Tamam aşkım, ben açacağım şimdi kapıyı da sen de şuna bas, senin de bu elinden öper. Bas bas, basılı tut.
Şimdi ben birbirinize basacağım sizi.
İnsan yaşıyor bu apartmanda, insan.
Heh. Sana da bu sahne tanıdık geldi mi hayatım?
Kusura bakmayın Hikmet teyzeciğim, fark edemedik.
Lafım sana değil güzel evladım.
Lafınız bana mı Hikmet Hanım?
Bir sorun mu var babaanne?
Ay bir de soruyorsunuz. Kazım Karabekir 9. Kolordu'yla apartmana çıkartma yapmış. Siz hala bir sorun var mı diye soruyorsunuz.
Onlar çıkartma yaptıysa biz de çarpmasını biliriz babaanne.
Sağlamasını da aldık mı?
Neyse, dört işlem de biliyorlarmış.
Arkadaşların çarpmaya olan tutkularını biliyoruz. Ama onlar ne zaman çarpsa sonucun bölünerek çoğaldığını hesaplayamıyorlar.
Sen benim torunuma bir şey mi demek istedin oğlum?
Yok, estağfurullah Hikmet Hanım.
Özür dilerim.
Niye doğruyu söylediğin için özür diliyorsun Fatih'ciğim?
Hikmet teyze haklı değil mi hayatım? Hı? Ya sen de zaten bizi defaatle uyardın, uyardın ama... Kusura bakmayın Hikmet teyzeciğim, Yonca da bizi uyardı. Uyardı ama biz kendimizi oyuna kaptırınca çok ses yapmışız. Affedin bizi.
Yok yok. O benim kardeşime laf edilmeden önceydi. Benim kardeşim benden başka hiç kimse azarlayamaz efendim.
Kim azarlıyormuş efendim sizin kardeşinizi? Önce o bize laf atmadı mı burada?
Meseleyi beni karıştırma hacı. Ben kimseye laf maf atmadım.
Pardon da ben senin nereden acın oluyorum ya? Ha?
Bu apartmanda bir tane hacı var, o da benim. Ben ne dersem o olacak. Bana bak. Benim tansiyonumu fırlatmayın. Hadi girin içeri, hadi. Sen de topla kümesini oğlum, gir içeri. Ses mes de istemiyorum artık, bitti.
Ne kümesi Hikmet Hanım, tavuk muyuz biz ya? Ne öyle gıt gıt gıdak.
Tövbe estağfurullah, tövbe. Delikli taş yerde kalmaz, deli kız evde kalmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.